Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün on yedi Mayıs iki bin on altı, ben Soner Kaya.
Okay, so like about another hour?
Evet, dün yurt içinde e, büyük hareketlilik vardı bildiğiniz üzere. Kurda dün iki doksan sekiz yetmiş beş seviyesine kadar bir e, yükseliş gördük.
Okay, perfect. Okay, perfect. So I'll call you then.
Gelişmelere bakıldığında da Ekonomi Bakanı Elitaş'ın açıklamaları vardı.
Okay, bye.
iki bin bir sendromunun üzerinden atmamız gerektiğini ifade eden bakan, Merkez Bankası'nın cesur olması gerektiğini ve radikal kararlar alması gerektiğini de ekledi ifadelerine. Diğer yanda yirmi iki Mayıs'ta biliyorsunuz AK Parti Kongresi ve kabinede yaşanacak değişimin yarattığı belirsizlik var. Bunlar da kura tabii ki yukarı doğru destek veriyor. Altın, evet, e, sarı altın tarafına bakıldığında ise E T F'lerdeki altın varlıklarının on dört gün üst üste artması boğaları desteklemeye devam etti. Brexit ihtimalinden kaynaklanacak riskler, küresel ekonomilerdeki belirsizlik, F E D faiz arttırımının ertelenme ihtimalleri, COMEX'te işlem gören altın future long pozisyonlarını rekor seviyelere getirdi. Long kontratlar yetmiş iki binden iki yüz altmış dört bine üç ay içerisinde ulaştı değerli yatırımcılar. Evet, e, çok önemli bir artış, e, yaklaşık dört katı gibi bir artış var kontratlarda, alım kontratlarında. Türk lirası tabii ki dün işsizlik rakamları vardı. Türkiye'de bir önceki dönemde yüzde on bir nokta bir gelen işsizlik oranı aslında düşüş gösterdi. on nokta dokuza geriledi ancak kurda iki doksan yedi elli seviyesinin geçilmesi üç lira ve üzeri seviyede de getirebilecek hale geldi. iki doksan yedi ellinin üzerinde kapanışlar görülmesi önemli. Ana destek seviyesi iki doksan beş elli, endekste iki yüz günlük ortalama yetmiş altı bin dokuz yüz kırk seviyesinin altında yetmiş beş bin yetmiş beş bin beş yüz bölgesini görme ihtimali var değerli borsa severler için. Olası bir düzeltmede yetmiş dokuz bin seksen bin bölgesi önemli. Bu bölgenin altında satış baskısı devam edecek. Bugün Amerika'da açıklanacak tüfe rakamları kur üzerinde çok etkili olur. Beklentiler bir önceki döneme göre yükseliş olması yönünde. Sanayi ve imalat üretiminde yüzde sıfır üçlük artış beklentileri var. Verilerin beklentileri karşılaması durumunda kurda yukarı yönlü hareket hızlanır. E, dikkat diyoruz değerli yatırımcılar. Euro dolarda ise Amerika'dan gelen perakende satışlar verisiyle birlikte paritede satıcılı seyrin ağırlaştığını görmüştük. bir on üç seviyesinin altına gerileyen hareketlilik bir on iki seksen seviyesinden, yani sınır olarak ata-, atamış olduğunuz bir on iki yetmişin, e, bir tık üzerinden dönüş yaparak kendini kurtarmıştı. Yeni haftaya bir on üç seviyesinin üzerinde başlangıç yapıp ilk yatay denebilecek kadar sakin, e, kapattı Euro dolar ve bir on üç seviyesinin önümüzdeki haftada belirleyici olmaya devam edeceğini düşünüyoruz. E, bu seviyenin altında kalınmasıyla birlikte ağırlaşabilecek düşüş hareketi bir on iki elli seviyesine kadar devam edebilir değerli yatırımcılar. Gün içerisinde gelecek olan enflasyon rakamları ise yeniden hareketlilikte büyük öneme sahip. Eğer veride beklentilerin uzağında kalınırsa dolar endeksindeki hareketlilik hızlanacaktır. Yükseliş hareketi bir on üç altmış seviyesinin üzerinde kapanış yaparsa da hareketlilik bir on dört seviyelerine, e, doğru, e, devam edebilir değerli yatırımcılar. Brent petrolde ise biliyorsunuz çok büyük hareketlilik vardı. Dünkü videomu da izleyenler biliyor. Daha önceki bir iki aydır size söylemiş olduğum, e, şeyler, senaryolar devam ediyor. Ve bunun da, e, yavaş yavaş, e, semeresini alıyor, e, oyuncular. Ve son altı ayın zirvesine ulaşan hareketlilikte Yükseliş ivmesi korunmaya çalışılıyor petrolde. Geride kalan günde Goldman Sachs petrol raporunda arz tarafındaki senaryonun değişmeye başladığını ifade etti. Arz fazlasının sonlandığına değinen raporda petroldeki yükseliş hareketi devam edecek gibi görünüyor. Kanada'da yaşanan yangın ile birlikte yükselişine başlayan Brent petroldeki hareket kendini kırk dokuz elli doların üzeri, kırk dokuz nokta elli doların üzerine atmaya çalışıyor. Yükseliş hareketinin devam etmesiyle elli nokta elli ve elli bir nokta elli seviyeleri direnç olarak takip edilecek. Geri çekilmeler kırk sekiz otuz ve kırk sekiz aralığının geçilmesi fiyatlardaki baskıyı arttırabilir. Düşüş hareketinin destek bulacağı ilk seviye kırk yedi elli Brent petrol için. Ve, e, ham petrolde bunun yaklaşık iki dolar altında dediğimiz gibi aynen hareketine devam ediyor değerli yatırımcılar. Evet, sarı bela altın. Altınla ilgili hatırlarsanız birkaç zamandır önemli bir lobinin alım için uğraştığını ve altını güçlü kılmaya çalıştığını söylüyordum. Ve o lobiye önemli iki oyuncu daha katıldı ve e, birazdan size Bloomberg'un haberini okuyacağım değerli yatırımcılar. Evet, küresel büyümeye ilişkin belirsizlik ortamı ile yılbaşından bu yana yükselen e, altın, F E D faiz artışı beklentilerini aşağı çekip yükseliş hareketini devam ettirdi. Özellikle sabah saatlerinde hızlı bir başlangıç yapan altın akşam kazançlarının bir kısmını geri verdi. Ve bunu aslında her gün yapıyor. Belli bir tırmanıştan sonra kar realizasyonlarıyla biraz veriyor. E, gel gel yaptıktan sonra bırakıyor. E, lütfen dikkatli olsun. Küçük yatırımcılar, e, Forex'te yüksek kaldıraçlarla işlem yapan yatırımcılar dikkatli olmalı. Özellikle altın tarafında değerli e, yatırımcılara seslenelim. Evet, Amerika'dan açıklanacak enflasyon verisi altında belirleyici olabilir bugün. Yukarı yönlü hareketin devamında bin iki yüz seksen direnci önemli. Bu seviyenin üzerinde kalıcılık sağlarsa hareketin devamında bin iki yüz seksen sekiz, e, ve ardından bin üç yüze bir yol alabilir altın. E, olası geri çekilmelerde bin iki yüz altmış beş ve bin iki yüz altmış destekleri önemli. E, gümüşte geçen hafta son işlem gününde başlayan yükseliş hareketini ilk haftanın işlem gününe taşıdı. Yukarı yönlü hareket on yedi kırk ve on sekiz dirençlerini gösterebilir bize. Geri çekilmelerde on yedi ve on altı yetmiş destekleri önemli. Gümüşte de değerli yatırımcılar. Sterlin dolarda ise paritede yukarı yönlü hareketin olduğu bir gün vardı. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch tarafından yapılan değerlendirmede İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılması durumunda bu durumun Avrupa Birliği ülkeleri üzerinde ekonomik baskı arttıracağı üzerinde duruldu. Ayrıca değerlendirmede Brexit durumunda İngiltere'nin kredi notunun hemen negatif değerlendirmeye neden olmayacağını ancak durumun orta vadede ekonomi etkilerinin çok ciddi olabileceğinin altı çizildi. Bugün için ise İngiltere ve Amerika tarafından açıklanacak olan enflasyon verileri parite üzerinde hareketliliğe neden olacak. Teknik olarak yükseliş trendi içerisindeki hareket devam ediyor. Yükseliş hareketinin devamında bir kırk beş yirmi bir kırk beş elli dirençleri önemli. bir kırk beş ellinin kırılması halinde bir kırk altı seviyesi test edilebilir. Tabi teknik açıdan bu böyleyken aslında Brexit baskısıyla birlikte bir kırk altının kolay kolay e, test edilebileceğini düşünmeyenlerdenim. E, gelecek veri akışına bağlı olarak bir kırk üç, e, doksan bir kırk üç ve bir kırk üç destekleri önemli olacak sterlin dolarda değerli yatırımcılar. Evet, biraz önce size bahsetmiş olduğum habere gelecek olursak e, önemli bir haber, onu sizinle paylaşacağım. Biliyorsunuz ben altınla ilgili sizlerle e, paylaşmış olduğum birkaç aydır e, bir lobinin sürekli altında yukarı e, baskıyı arttırmaya çalıştığını bahsetmiştim. Ve Bloomberg e, <laughs> bir iki ay sonra da olsa bir haberle buna destek verdi.
Haberin başlığı şu: değerli yatırımcılar, altın, Soros ve Eton Park ile kazançlarını çetti. Haberin içeriğini size aktarayım. Altın milyarder yatırımcı George Soros ve Eton Park Capital Management'ın altına yönelen yatırımcılar arasına katılmasıyla kazançlarını üçüncü güne taşıdı. Bloomberg verilerine göre değerli metal Singapur saatiyle on bir sıfır üçte spot piyasada yüzde sıfır nokta dört değer kazanarak ons başına bir bin iki yüz yetmiş dokuz nokta yetmiş sekiz dolar seviyesinden işlem gördü. Altın fiyatları F E D faiz arttırım beklentilerinin azalması ve Avrupa Japonya'da borçlanma maliyetlerinin negatife dönmesinin ardından iki bin on altı yılında yüzde yirmi bir yükseldi. Paul Singer, Stan Druckenmiller gibi para yöneticilerin değerli metaldeki beklentileri yukarı yönlü düşüş beklentisi taşıyan önde gelen isimler tahminlerini yukarı yönlü revize etmek durumunda kaldılar. Sydney'de Manulife e, P T'den Galvin Wendt Benz altının yükselişini hızlandıran unsur net bir şekilde küresel merkez bankaları tarafından uygulanan deneysel negatif faizler diye eklemiş. Wendt, negatif faizlerin uygulanması merkez bankalarının dünyanın ekonomik sorunlarına nasıl yaklaşacaklarını bilmediklerinin net bir işareti. Altın eninde sonunda yatırımcıları dövizden ve ekonomik istikrarsızlıktan koruyan güvenli bir liman şeklinde fikir bildirdi. Ancak bunlar tabii laf salatası, önemli cümle bu. Soros, Soros yani eğer bir işe giriyorsa çok dikkat etmek lazım. Orayı önce bir kaynatır, yükseltir ve ondan sonra öyle bir çıkış yapar ki e, milletin elinde patlatır bazı şeyleri. Çok tehlikeli bir yatırımcı uzmanıdır e, kendisi. E, o nedenle altına bugünden sonra biraz daha temkinli yaklaşmamız gerekecek. Ancak onların şu anki girişi altında bir yükselişinde habercisi, bunu da söyleyelim. Kısa e, vadeli düşünenler için altın iyi bir yatırım aracı olabilir. Ancak uzun vadede biraz e, sıkıntı da yaratabilir. Yani pahalıdan alıp e, ondan sonra elinizde e, kalması da mümkün değerli yatırımcılar. E, bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Özellikle fiziki yatırımcılardan bahsediyorum. Burada sarraf ve kuyumcular da e, ilk sırada tabii ki. Eğer beni dinliyorlarsa e, bu konuda biraz dikkatli olmalarını öneriyorum. Evet değerli yatırımcılar, e, hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. E, dinlediğiniz için teşekkürler.